Ya Dutch Expat'a e, şöyle ulaştık. Ben zaten yaklaşık hani bir altı aydır Avrupa'da iş arıyordum. Sonraları biz e, ülke olarak Hollanda'yı uygun gördük. Bir iki e, Avrupa ülkesinden adaylarından birisiydi. Sonra internette e, Dutch Expat'ın e, web sitesine bir e, iletişim formunu doldurdum. Bir e, iletişim talep ettim. Onlar da bana yaklaşık bir hafta içinde falan döndüler. Ondan sonra Abdullah Bey'le bir toplantı yaptık. Ee, Abdullah Bey hemen hemen bir saatin içinde tüm e, prosedürleri, bütün gerekliliklerin hepsini anlattı tüm detayıyla. E, bu konuda DutchExpat özelinde Abdullah Bey çok netti bu konuda. Böylelikle bizim Hollanda'ya e, gidişimiz e, çok kolaylaştı. Çünkü önümüzde ne tür prosedürler, ne tür başvuru e, şeyleri, formları vardı. Onların hepsini çok kolaylıkla aşabildik Abdullah Bey'in e, yardımıyla.